Merhabalar, CRİPTOSWAPS borsasında yarın yeni bir ön satış gerçekleşecek. Video bununla alakalı. Öncelikle açıklamalar kısmına ben düşük komisyonlu referans linki bırakacağım. Bu eğer üyelik gerçekleştirmediyseniz daha önce bu linke tıklayarak üyelik işleminizi gerçekleştirin. Üyelik işlemi gerçekleştirdikten sonra kimlik doğrulamaları yapmanız gerekiyor. Daha sonra Fiba Bank'tan ya da kullandığınız global borsalar varsa o borsalardan T R C yirmi adresiyle U S D T yani Tether gönderimini gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra, e, şu an ben mobilden giriş sağlamaktayım. Eğer Android kullanıyorsanız uygulama mevcut. Yalnız iPhone kullanıcısı ise henüz iOS'ta uygulaması yok. Yakın zamanda çıkacak. Safari'den girişimi sağlamış bulunmaktayım. Şu an ana sayfadayım arkadaşlar. Bakın ana sayfanın yanında Fan Token yazan buton var. Fan Token'lara bastım. Burada daha önce çıkmış olan fan token'lar ve halen mevcut olan fan token'lar var ve çıkacak olan fan token'lar. Kırklareli Spor, e, Kırıkkale, Edirne, Zonguldak, Ordu. Bunlar çıktı. C S K tamamlandı. Tabii C S K tamamlandı ama, e, ufak bir tüyo vermekte fayda var. Tıklanmıyor galiba. C S K'nın fiyatı ön satışta yanlış hatırlamıyorsam on sentler ya da otuz sentte otuz günlüğü. Şu an tahta fiyatı kırk sentlerde. Zaten otuz günlükler açıldı diye biliyorum. Ee, on sentten alanlar henüz açılmadı ama şu an kırk sentten otuz sentten alanlar bile kar yapmış durumda. Ki benim buradaki tabii ki önerim daha uzun vadeli alım işlemi gerçekleştirmek. Ona da şimdi değineceğim arkadaşlar. Yeni çıkacak olan fan token, ön satışı gerçekleştirecek olan fan token Çatalca. İstanbul'un bir ilçesi, yaklaşık altmış sekiz binlik bir nüfusa sahip. Çatalca Spor, e, toplam arzı on dokuz milyon dört yüz yirmi bin. Ön satıştaki arzı ise bir milyon dokuz yüz kırk iki bin. Yani toplamda yirmi milyon var ve ön satıştan iki milyonu çıkacak. Listelenme tarihi yarın tahta fiyatı açılacak. Bu üç dolardan, e, gerçekleşecek. Yani eğer hayır ben kilitli almak istemiyorum, direkt tahtadan almak istiyorum diyenleriniz varsa yarın üç dolardan tahtadan alabilir. Bu benim ama tavsiye ettiğim bir yöntem değil. Tabii bu video yatırım tavsiyesi değil. Sadece kendi görüşlerimi paylaşıyorum ve, e, nasıl satım alım işlemi yapabilirsiniz bunları gösteriyorum. Öncelikle burada satın al butonuna tıklamak gerekiyor. Yarın on dört çift sıfırda, ayın onunda.
Bakın iki aylık, e, kilitli kalacağı, e, eğer buradan al-, alım işlemi yaparsanız iki ay tokeni satamayacaksınız. Kilitli kalacak ve fiyatı elli sent. Yarın zaten üç dolardan açılacak tahta fiyatı ama iki ay kilitli kaldığında elli sentten, e, alım işlemi gerçekleştireceksiniz. Toplam arıza otuz sekiz, e, bin. Buradaki toplam arz otuz sekiz bin sekiz yüz. yüz elli günlük var. beş ay yapıyor yüz elli gün. Fiyat on sent. Burada tabii ki bence mantıklı olan, yani iki aylık iki ay bekleyeceksiniz elli sent, yani bir üstüne üç ay daha bekleyip on sentten almak çok daha mantıklı. Çünkü şöyle düşünüyorum ben. Tahta fiyatı üç dolar. iki ay sonra, e, fiyat yani üç doların belki biraz altına gidebilir. Yarın açıldığında birkaç gün sonra dört dolarlara görebilir. Çünkü tahta üç dolardan açılacak. Yarın alımlar gerçekleşecek ve dört doları gördüğünü farz edelim. Daha sonra iki ayın sonuna, yani bu iki aylık alanların satım zamanı geldiğinde, e, fiyat alta doğru düşer. Neden düşer? Bugün yarın tahtadan alanlar iki ay sonra, e, kilitlerin açılacağını bildiği için yani iki buçuk dolara da düşse zararına satımı gerçekleştirecekler. Çünkü iki ay sonra daha ciddi bir satış gerçekleşecek. Bu sebepten iki aya yakın bir zamanda hadi fiyatı düşsün iki dolara. Burada dört x'lik bir kar olabilir. iki dolardan da buradakiler satınca bir buçuk dolara ya da bir dolara bile düşse beş ay sonra alanlar on x yapma ihtimali çok yüksek. beş ayda uzun bir vade mi? Evet, uzun bir vade olabilir ama yani en kötü şartlarda tahtayı üç dolardan açacak bir coin üç ay beş ay sonra, e, on sentlerde, e, tahtada bir, bir dolar olsa otomatik olarak on x yapmış oluyor. Yani bu benim, e, en kötü senaryom. Öyle söyleyebilirim. Ki zaten iki ay sonunda ve iki aya yaklaşırken tahtadan satın alanlar bunu satacak. iki aylık staking modelinden satın alanlar da satacak ve fiyatın burada örneğin, e, bir buçuk dolara düşse iki aylıklar üç x kazanç sağlamış olurken üç ay daha bekleyenler yani tekrardan bir buçuk dolar olsa on beş x olacak. Burada ciddi bir avantajlı durum var gibi gözüküyor. üç yüz günlükte ise tabii daha fazla bir avantajlı durum var ama, e, burada da bekleme süresi çok uzun olabilir. Buradaki fiyat ise sıfır nokta sıfır iki.
Yani burada bir dolar olsa yüz elli gün sonunda bir dolardan işlem kapatılsa üç yüz güne gelene kadar seksen sente düşse, e, yani yirmi sente bile düşse burada fiyat on x yapmış oluyor. üç yüz günlük de avantajlı ama ben beklerim diyenler varsa. Şimdi Çatalca'nın bir, e, puan durumuna bakalım arkadaşlar. Birinci grupta yer alıyor. İkinci grup ve üçüncü grup takımlarının olduğu bir grup sıralaması burası. on birinci sırada yirmi puanda, e, ortalarda yer alıyor. Düşme hattından uzakta ve, e, ilk sıralarda da olmaya uzak bir durumda. Ortalarda. Bu ne için önemli? üç yüz günlük alanlar için önem arz edebilir. üç yüz gündeki tabii ki kazanç ya da, e, X sayısı diyelim çok daha yüksek olabilir. Nedeni şu: tahtadan alanlar üç dolardan alacak. E, üç dolardan herkese alamayacağı için fiyat yükselecek. dört doları, dört buçuk doları görebilecek yakın zamanda. iki aylık, e, modelden alanlar, seçenekten alanlar ise bundan iki ay sonra, tabii bugün yarın yani üç dolardan değil üç buçuk dolardan alanlar belki dört dolardan satacak, belki satamayacak. Oradan alta doğru fiyat giderken iki ay sonra yeni bir satıcıların devreye gireceğini bildikleri için zararına da olsa satacaklar ve fiyat ortalama iki dolara ineceğini varsayalım. iki aylıklar zaten burada dört x yapmış olacak ama asıl olay şurada. iki aylıklar da sattı, düştü bir buçuk dolara. on sentten alanlar otomatik on beş x, on x çok muhtemel gözüküyor. O yüz elli günlükler de sattı diyelim bir dolardan. elli sente düşsün. Ee, yani yirmi sente bile düşse on x, kırk sente düşse yirmi x'lik bir üç yüz günlükte kazanç sağlamak mümkün diye gözüküyor. Tabii yatırım tavsiyesi değil. Bunlar, e, olabilecek ihtimali olabilecek yüksek bir durumlar ama tabii burada asla yatırım tavsiyesinde bahsetmiyorum ben. Sadece bu konuya dikkat çekmek istedim. E, Kırıkkale Spor vardı. elli sentti otuz kırk beş günlüğü. Şu an üç buçuk dolarda. Tahta açılış fiyatı da üç dolardı. Ve şu an neredeyse bütün tokenler, e, hemen hemen hepsi, hatta hepsi de diyebilirim ben buna, tahtanın üst fiyatındalar. Yani kilitli modellerin hepsi üst fiyatında. Bu da şu demek oluyor. En kötü üç dört x'lik bir kazanç sağlamak mümkün. Eğer vade uzadıkça bu üç dört x katlanıyor. on iki on üç x olabiliyor. Şu anlık durum bu. Yarın ne olabilir? Bunu kimse bilemez arkadaşlar. Bu sebepten dolayı, e, riskinizi kendiniz gözetin.
Sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtin. Telegram grubumuzun ve Twitter hesabımızın linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Lütfen kanala da abone olun. Görüşmek üzere.